Günlerden cumaydı. Haftanın son saati. Y G S'ye iki gün kala. Derslerden müzik, konulardan zurna. Öğrenciler bağladı mala. Bu durumla baş edemeyen hocanın müdür yardımcısı yetişti imdadına.
İşte bunlar da hocam.
Saçlarını taramışsın, inadıma uzatmışsın. Mekin kaş küpe takmışsın, Özge Hanım'a sarkmışsın. Buna bir şey bulamadım, sen ne biçim bir hayvansın.
Beyle yardımcı mı olur, türkü bardan atılmışsın.
Zil çaldı. Oh.
Okuyorum ben ya. Okuyorum ben ya.
Yine başladı Y G S maratonu, herkese yeni bir kapı, yine bana kolu. Hüsran yine bana sene sonu.
Kes lan, bırak mikrofonu.
Yaşıtlarım çalışıyor, cepleri para dolu. Biz yine yol geçen sınavında yalan olup yaşlanıp gideceğiz, ömrümüz bitecek. Bir senem daha boşa gidecek.
Yüz yüz bela derler bana, tarzım fena.
Sanırsın Kazanova.
Manitam sena, kız sussana. Kendini Sivar'dan yutturdun bana. Dediler fake, inanmadım keke. Başarılı dersleri düşürdüm teke. Bu garip şimdi nasıl kopya çeke? Gözetme başımda kopyama çöke ve buke.
Lakabım Mekin Kaş Baba, yaprak sonrası Y G S kaba.
Bu sene de İskoç etekler moda.
Gözetmen görür dekolteni kapa.
Salak.
Tanıyamadım kanka, özür dilerim. Vallahi dedi babam bu kez silerim. Bu kadar soruyu ben nasıl bilerim? Olmadı ışıklarda cam silerim.
Okuyorum ben ya. Okuyorum ben ya.
Bana diller onun bunun komşunun oğlu. Anam sınavda da başımda.
Taşırma oğlum.
Doktor olup evleneceğim vallahi yaşımda doldu. Ailemden ayrı ev tutacağım.
Şaşırma oğlum.
Sosyal hayatım sıfır sıfır berabere. Sınavdan sonra çıkıp giden bir berbere. Birinci olacağım sonra çıkacağım haberlere. Artı dokuz gurur kaynağıyım dedemlere.
Laf Kürt Çerkez, sınavda herkes. Barajı geçemeyen ağlıyor son ses. Anadan babadan dayaklar enfes. Seneye kazanırım.
Konuşma ses kes.
Ne yapalım baba, sorular zordu. Göz atman başımda dikildi durdu.
Komşunun oğluna baksaydın ya.
Kitapçık farklıymış, yanlış oldu.